Her kim ne kadar katkı sağlamışsa biz buna teşekkür ederiz. Allah razı olsun deriz. Kimsenin de ama kimsenin payı ve dahli olmadan herhangi bir konu için söylüyorum. Bir şeyler yapmış gibi, bir şeyler halletmiş gibi e, bir tutum davranış içerisine girmesini de zaten biz hoş görmüyoruz. Kendimiz de böyle bir şeye teşebbüs etmiyoruz.
Nadir Nas, Mustafa Aşkan, Mahmut Güventürk, M. Bülent Demir. Mahmut Güventürk, Mustafa Aşkan, Yusuf Bilgin. Erdal Yılmaz, Yusuf Bilgin, Nafiz Nadir Nas. Sonuçları söylüyorum. Erdal Yılmaz on yedi, Yusuf Bilgin on sekiz, Nadir Nas on yedi, Mustafa Aşkan on beş, Mahmut Güventürk on beş, Bülent Demir on dört.